Kız ben oruç tutmuyorum ki. Oruç tutsam sana mı soracağım? Allah'la benim aramda olan şey. Seni ilgilendiriyor mu? Ha? Sen acaba WC'ye girip de çıktıktan sonra elini yıkıyor musun? Ona bak sen. Sana ne? İster oruç tutarım, ister tutmam. Allah'la benim aramda olan bir şey. Evet, ne demiştim efendim? İbre istediğim rakama geldi. Nasıl, kilo vermiş miyim efendim? Şöyle. Kotumu da yeni aldım. Nasıl? Şöyle. Güzel mi kotum? Seçil hoş geldin. Aa, bu Seçil hangisi Seçil ya? İzmir'deki mi acaba? Kız sen Adanalı Seçil misin? O musun sen? Hayatım. Ha Seçil Kardelen. Ay canım benim bir tanem hoş geldin canım benim nasılsın? Aa ayak evet tanıdım canım benim bir tanem. Kardelenim, çiçeğim benim bir tanem. Güzel yürekli arkadaşım. Şimdi ayakkabım sana mı battı? Ben diyorum ki ne hazırlandım. Yakın mesafe olan manava gideceğim. Karnabaharı alacağım. Pırasa alacağım. Ispanak alacağım. Çocuklara da tavuk ciğeri alacağım. Aa, Sema hoş geldin canım. Ay görüyorsun Seçil değil mi? Başıma neler geliyor. Evin içinde hazırlanmışım hayatım. Hazırlanmışım. Spor. Sadece buradan çıkarken üstüme bir şey giyeceğim. Kısa ceketim var. Onu giyeceğim. Çıkacağım, yürüyeceğim. Çocukları da götüreceğim hava alsınlar. Bir de bir kere ayakkabı da denmez. Spor ayakkabı. Cahil cahil konuşuyorsun burada, sinir ettin beni ya. Kız dengesizsem niye izliyorsun o zaman? Git defol git. Sana ne? Temizleyen benim, sen mi temizliyorsun? Ben haftada 700 TL 700 TL temizlik malzemelerine veriyorum.
Ha bak bu Seçil biliyor, Linda da biliyor. 700 TL A101'e girerim. 700 TL'lik temizlik malzemeleri alırım. Domestos olsun, Piril olsun, Cift olsun, lavantalı yumoş olsun, omomatik midir, alomatik midir? Her şey. Islak mendiller. Aa. Hayır, niye? Niye kür olsun Nevşah Demir? Niye kür olsun evladım? Ha? Tabii ki var. Var. Seviyorum, hastasıyım temizliğin. Deterjanları seviyorum. Seçil Kardelen hanımefendi bilir. Ben Linda ile Madihane'de kaldığım dönemlerde bile kalktım çamaşırhanede çalıştım. Düşünün, Kocaeli, İzmit, Kandıra'da. 8-9 tane çamaşır makinesi vardı. 5000 tane tutuklu hükümlü bayan vardı. Çoluğu çocukları yanlarındaydı. Onların çamaşırlarını yıkıyordum ben. Yani demek ki temizlik malzemelerini, deterjanları seviyorum ki o işe girdim. Aa. Valla Okşan'la çok güzel yayın oldu. Konuk dün de yayını açmıştı. Tam beni alacaktı. Ben de hazır değildim ama yine katılayım dedim. Sevgili Niler Albayrak vardı. O Sema mıydı o rahatsız olan kız ya? Melisa vardı. Cansel hanımefendi vardı. Derya, Cansel Derya. Sonra süre bitti. Tekrar açmadı. Ya ağzı olan konuşur efendim, ağzı olan konuşur. Bugün ben burada bir sofra diziyorsam, tamam mı? Yani bir kola, piz diziyorsam 500 TL. Kaldı ki haftada 700 TL deterjana mı vermeyeceğim? Ey ahmak! Benim günlük kurduğum şuradaki ziyafet masam 500 TL. Aa!
Bundan sonra da daha da fazlalaşacak. Bak YouTube'da reklamlarım dönüyor. Allah o gözün çıksın. Kör şeytana havale ediyorum seni. Aynen efendim, aynen. Kız o benim kocam değil mi Günnur? Gönderiyor bana. Sana mı battı onun gönderdiği para, euro? Hem Günnur gönderiyor, hem de reklam almışım. Reklam dönüyor. Aa, reklamı basit bir şey zannediyorsun sen YouTube kanalında. Lubunyalardan 3 kişi alıyor, 3 kişi. Birincisi Bitter. İkincisi Okşan. Üçüncü de ben. Reklam alan Lubunyalar. Günaydın Elvin'cim, günaydın canım. <clears throat> Sinem hoş geldin canım, hoş geldin. Ay sanki benim şeylerim ya bunlar. Fobik efendim bunlar, fobik. Anlayın işte bu. Birkaç densiz buraya katılıyor. Böyle kırmamak adına dedim hani hoş geldiniz. İsimlerini okudum, mesleklerini sordum, ettim. Ama kalkıp da bu sefer yok deterjan nasıl alınır haftada 700 TL'ye. Alıyorum. Ve ispat etmek zorunda değilim. Ama alıyorum. Ya arkadaşım ayakkabıyla da otururum. Ayakkabımla koltuğun üstüne de çıkarım. Haftada 700 TL'lik deterjan da alırım. Sana ne? Seni ne ilgilendiriyor?
Az önce ben bir şey anlattım madihane ile ilgili. Bulunduğum madihane açık cezaeviydi Kandıra'da. 5000 hükümlü tutuklu bayan vardı. Yanlarında çocukları vardı. 0-6 yaştan küçük. Çamaşırhanede de 8-9 tane, bizim evimizde olan çamaşır makinesi gibi değil. Büyük makina. Ben yıkıyordum deterjan hastası olduğumdan dolayı. Yok, kader mahkumuydum. Şunu unutma bak, ben sana bir şey söyleyeyim mi? El oğlu el insan için üç kapı açıktır. Bunu sakın kimse unutmasın. Mezarlık bir, hastane iki, cezaevi üç. Azer Bülbül'ün dediği gibi her an her şey olabilir. Bana burada ahkam kesme. Lubunya ebedi kokuruye naşlattın da mı yattın diye. İstinal'e hoş geldin canım. Hoş geldin. Abla selam, ben geldim, hatırladın mı? Ben sana... Ha evet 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 canım, evet hoş geldin canım. İstanilice. Hoş geldin. Vallahi billahi efendim. Aa. Hay ben lafımı esirgemem. Mantıklı olan neyse konuşurum. Yazsın.
Tabii ki. Şuradan kalkarsın, araban varsa ne kadar da kendine güveniyorsan, profesyonel şoförüm diyorsan karşıdaki gelir sana çarpar. Yaya gidersin, yürürsün. Karşıdan karşıya geçerken ve hatta kaldırımdayken dahi araba gelir seni çarpar. Veya kafana taş düşer. Sibel kadar taş düşsün senin başına. Kaya düşsün. Aa!